Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yanımda DRS var, öbürünün yanım.
Bugün size benim de hayır sen de.
Kanka sen bu videoyu bana atacaksın ya.
Evet.
Arkadaşlar durun 2 dakika. Ben bir şey yapıp geliyorum.
Arkadaşlar ve Balin'in pazardan aldığı kartlar. Bu da kargom geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Bak bunu istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada videomu durduruyorum. Balin'i bekleyeceğiz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar şimdi
Geldik. Arkadaşlar ben pazardan aldım. Bu da Trendyol'dan aldı galiba.
söyleyelim. Sen tutsana, ben bunu bir açacağım.
Tamam. Arkadaşlar paket açılımı yapıyoruz.
ASMR.
Bu video bu arada izlenmeyebilir ama neyse.
Yani sizin için çekiyoruz ben.
Yani. Oğlum aç artık lan şunu.
Bu açılmıyor aman abi.
Arkadaşlar söz verdiğim ne iş arkadaşlar? Durdurmuştum.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Oğlum deme öyle lan.
tamam.
Neyse arkadaşlar.
Aa, bunu açmayacağız.
Oha.
Bunu ilk açmayacağız.
Onu en son açacağız.
Evet. Şimdi ilk bu.
Kanka bir daha var işinde ya.
Evet. Daha var. Şimdi iki açacak. Ben bunu bir açıyorum.
İlk sen aç.
Ben bunu bir açıyorum. Sen telefonu ver.
Tamam ben de. Şu kadar. Al. Ben tutayım ilk. İlk sen aç.
Tamam.
Tamam sen tut.
Evet arkadaşlar. Kartlarımız bu.
Açacağız. Ben tutayım istiyorsan. <gasps>
Görmedik, görmedik.
Görmedik, görmedik.
Oo, oldu.
Oo iyi lan iyi. Ben tutayım istiyorsan ver ver.
İyi, tamam.
Heh, arkadaşlar şimdi ben tutuyorum.
Kartları çek. Uy!
Uy!
Oldu veririz. Julian Alvarez.
Oha lan.
Oğlum bak.
Yok. Yok. İyi ama yine.
İyi, yine de iyi.
Uy!
Uy!
Crowd bu da güzel.
Bunu güzel vermesi lazım.
Ve Real Betis'in güzel vermesi lazım.
Kötü.
Of.
Bu da kötü.
Kötü kardeşim. Juventus'tan Kenan bekliyoruz.
Bu ne?
Bu kim lan?
Kız. Bu da kötü. Hop.
O.
Oğlum niye kız veriyor ya?
Oğlum bu <laughs> kız veriyor. Da güzeldir.
Zaten hemen yani ama.
Milan'ımız teknik direktör, teknik adam iyidir.
Oo.
Ve son kartımızda Orkun Kökçü. Şimdi sıra bende. Aç. Ben açıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ilk önce ben bakın.
Dur bir dakika. 12 kart var burada. Sen de 12 kart açınca.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar ben de 12 kart açıyorum. Masanın altında benim kartlarım. Şimdi sen oğlum üstünü çek lan masanın. Arkadaşlar şimdi ilk kartımız Xavi Hernandez.
Oy! Yine de iyi.
Oğlum lan birazcık buraya tut ya.
İyi.
İkinci kartımız Fenerbahçe kartı olacak muhtemelen. Hadi arkadaşlar ben de bakmayacağım yani. İkinci kartımız böyle Fenerbahçe oğlum. Fenerbahçe ne alaka pardon. Üçüncü kartımız böyle. Kanka Euro 2024 iyidir. Dördüncü kart Hero çıktı.
Ne?
Beşinci Paris Saint Germain. Güzel bir şey bekliyoruz.
Uy!
Donnarumma. Dördüncüsü kim bilmiyorum. Takım kanka, takım iyidir ama yani o kadar da abartmayalım. Kartımız Euro 2024. Bundan ümitli bir şey çıkması lazım. Güzel bir şey çıkması lazım. Bismillah. Tut bakalım buraya doğru. Güzel arkadaşlar. 2024. Danilo çıktı. İyi aktırt. Bakalım.
O iyidir.
Miss Mount iyidir. Arkadaşlar burada. Oo güzel.
Oo, Vives.
Planı güzel, planı güzel. Öbür kartımızdan Benson çıkıyor. Yok, o kadar vermiyoruz.
Tamam şimdi.
Bunlar Lucas Hernandez.
Lucas Hadi tut tut.
İkincisinde sende şimdi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için nelere katlanıyoruz. İstediğimiz şu arkadaşlar. Şu var ya. Ondan iki tane. Takas yaparız belki.
İlk PSV verdi.
Bakalım.
Uy!
Uy!
Güzel.
Europe.
Güzel.
Güzel. Arkadaşlar gösterelim kanka şuradakini. Arkadaşlar şu Haaland'ı değil de daha iyisi çıktı arkadaşlar. O 100! 100 ata 100 arkadaşlar. Ben bunu yeni fark ediyorum.
Garnacho.
Crown hem de ama Crown değil de imzalı olsaydı çok güzel.
Ne? Güzel.
Güzel. Real Madrid. Arda Güler.
Arda!
Arda ama kanka reytingi o kadar iyi olmasa da mük kart.
Bacı çıktı.
Karı boş versin, geç onu.
Orban.
Orban iyidir.
Güzeldir.
FC'de iyi. Teknik direktör.
O teknik direktör.
Marco Bon.
Bu ne lan?
O Lisbon final kartı. Oha lan.
Ama bu şey kız. İyi bir şey değil.
Böyle bir şey. İyi bir şey değil.
Bu da iyi değil.
Bunu da çekelim. Bu da iyi değil. Sıra bende.
Arkadaşlar Haaland nasıl çıkardım?
Arkadaşlar 12 tane seçeceğim.
Evet arkadaşlar aramızda kalsın.
Allah. Lan.
Şaka şaka göstermedim.
Kartları çekme oğlum. Görüyorlar.
Tamam o zaman ben kendi kartlarımı çekeyim. Arkadaşlar nasıl çıktı? Oha.
Arkadaşlar ben pazardan aldığım için açık. O zaman arkadaşlar şöyle ben bakma gösterme kardeşim. Çünkü yani.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar kartlarımız geldi. İlk kartımız Porto. Ümitli bir şey. <gasps> İmzalı.
İmzalı çıktı.
İmza iyidir kardeşim.
Barcelona.
Barcelona Pedri iyi.
O Pedri.
Kafa. Chelsea'den iyi.
O Vibe.
İyi.
Zola.
Zola oğlum işte. Hero'dan ama Hero kartı iyi ama boktan.
Hero.
Yok kardeşim. Fenerbahçe kartı diyoruz. Osayi Samuel imzalı.
Bu imzalı.
İmzası birazcık garip ama. Burada yani çok kötü arkadaşlar. Sıkıntı etmeyelim. Burada Fred çıkıyor.
Fred.
Arkadaşlar pazardan aldım.
Tam kral.
Burada yine Right Osayi Samuel. Burada bir tane Bonucci'miz var.
Bonucci.
Kart. Hadi. Oo! Black Edition. What the fucker mıdır? Arkadaşlar bunu ben de bilmiyorum. Açıyoruz. Hayat hikayeli. Hayat hikayeli. Hayat hikayeli.
Ha, ha.
<laughs> Oha! Arkadaşlar çok iyi paket açılımı oluyor bu arada.
Evet.
Göstermeyelim bu kartları. Güzel aç artık.
Kral sen niye böyle yapıyorsun? Tutuyorsun şeyi.
Ne alaka? Ha. Şuraya göstermeyelim bunları diye. Ne şey düştüm yere. Of sese bak.
Size bakın bırakayım. Görmediniz. <gasps> Kim Bayern Münih? Hadi bismillah, bismillah, bismillah.
Bayern Münih hadi bismillah. Harry Kane. Ama ben şu beyaz paketi bekliyorum. Oo!
Güzel. Yani iyidir, iyidir.
Yani ama o kadar iyi değil.
Ama bana niye imza vermiyor? My God, iyidir.
Maignan iyidir. Yeni çıkan kartlarda yeni şeyler çıktı kanka.
Amad. Amad.
Eskiden daha çok veriyordu.
Bu ne? Bu Rıdvan Yılmaz. Oğlum Rıdvan benim bırakın.
Rıdvan
Bu arkadaşlar. İyi. Bu ne amına koyayım ya?
güzel mi? Endler kır.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Bu ne amına?
Bu iyi oğlum.
Top.
Lig topu.
Top. Tövbe tövbe.
Toplar daha yeni. Tövbe. Bakın De Gea, David De Gea.
DH'ya.
Burada Battırın şekeri.
Ben bakayım adını. Bas. Battırı yarık.
Bu da şey kartımız. Arkadaşlar bendeki toplam kartlar bu kadar. Şimdi sen çekme şu an. Ara 1, 2.
Arkadaşlar ben şimdi durduruyorum. Lewandowski'yi göstereceğim. Çakırından çıktı. Yani güzel ama hiç imzalı görmedim ben.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bundan başlıyoruz. İlk kartımız diyoruz. Çektik. Salzburg takım kardeşim bir şey olmaz.
Giremez.
Monaco'dan Ben Yedder oğlum elmas kart lan.
Uy güzel.
Güzel arkadaşlar. Bundan ümitliyiz. Philip Jart. Bu kim oğlum? Euro 2024'ten Merk Guri oğlum bu adam bayağı takımı için kendine feda etti.
Uy güzel.
Salcivini ama beklediğimizden kötü. Beklediğim bir imzalı bir şey.
O Real Madrid.
Jordan Teze, Real Madrid.
Real Madrid ne geliyor? Carvajal.
Carvajal.
Biliyorsunuz dünyanın en iyi golünü attıran asist yaptı.
Evet arkadaşlar ve oha! Bu kartlar değerli ama adamımız kötü.
Evet hadi hadi.
Yani 2 dakika dur ya. Burada Marco diye kalecimiz var. Burada Tonali'miz var.
Yani.
İyidir kardeşim, iyi. Burada Onana'mız var.
Onana, Aymaya Ana. Evet, son Lazio.
Lazio'dan Manuel Lazzari. Lazio'nun kahramanlarından.
Ah.
Dur iki dakika. Şurada düzenli durdur istiyorsan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi son paketimiz.
Açtık. İmzalı bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Tottenham Sport.
Hükmü sondur.
Orta saha. Bissouma.
Bissouma. Hem de kartı da çok iyi arkadaşlar.
Aha kaleci.
Oo! Anderson! Anderson! Ebeminki.
Bunu buraya ekledim.
Ekle.
Oo güzel.
Güzel.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel güzel.
Tekrar Nice Crow.
Crowd. Kardeşim ama imzalı ne güzel. Böyle bir şey arkadaşlar.
Teknik direktör.
Teknik direktör çok iyidir.
Barcelona atar.
Barcelona hadi atar.
Rafinha.
Rafinha.
Ya bu kim ya?
Ya kız. Şimdi arkadaşlar.
10.000. kez çıkıyor.
Hani 1 milyar. Bu
Chelsea'den umutluyum bir. Bu ne amına koyayım? Bu da kız çıktı. Bu iyi. İyi.
iyi. O zaman son pakete geldik arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Tut. Bir dakika. Videoyu durdur. Düzgün çek bak, güzel çek.
Arkadaş. Güzel çekiyor.
Arkadaşlar Rangers
Oo.
güzel ama yani. Arsenal William Saliba.
Oo. Onu zaten saçık. Oo!
Kanka Mbappe'si çıktı bunun.
Evet.
Cody Gakpo. Tepkilerimiz niye o kadar değil biliyor musunuz? Arkadaşlar elimizde olan kartlar bunların 1 milyar katı olduğu için tepkimiz yok.
Evet. Bu sırada bunlar çıkınca ben.
Yani. Fernandes. Abi işte tamam. Ferdi Kadıoğlu bronz kartı. Ooo!
Oo.
Aa, Gianluigi Buffon!
Oo!
Hem de böyle kart. Oğlum dünyada sadece 31.
Allah bende de var.
Alexander Arnold iyidir.
İyidir, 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 iyidir.
Arkadaşlar bir tane Euro 2024 kartımız var. Bundan ümitliyim. Ümidime sokayım.
<laughs> Ümidi, ümidi.
Hadi arkadaşlar.
Kart.
Son kart.
Oo, bok gibi abi.
Çok iyi abi.
Tut, tut, tut.
Arkadaşlar bu arada benim aldığım kartlar daha fazla var ama şimdi Dresden açacağız son. Bunları da koyalım. Dresden açacağız son paket ve bu son paket beyaz. Yani en iyisi bundadır. İnşallah güzel bir şey çıkar. <laughs> Ne verdi? Ya.
Sesko!
Sesko. <laughs> Senin tepki biraz fazla oldu.
3. Son üç kart.
3 kart.
Dokulara bakıyorum.
Oh! Boniface.
Manifest, manifest. Bu güzel.
Neler güzeldir.
Bari Nihat.
Oh! Oh! Ebemin hocam. Oha! Oh! İmzalı. Islak imzalı arkadaşlar. Buna dokunmayalım.
Dokunmayacağım.
Dokunma. Oha. Bak oğlum güzel göstereyim. Arkadaşlar full kendisi çekmiş imzayı, dokunmamamız lazım. Hatta bakın şu kağıdına bile dokunuruz. Kağıt.
Bakayım.
Kağıt. Kağıt. Dokunma lan gider. Arkadaşlar çok iyi bir şey bu.
Arkadaşlar bu bende iki tane oldu ve bu Musiala.
Sende iki tane mi var Musiala?
Hayır. Ben sana gösteririm şimdi arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim o zaman.
Dur.
Nasıl dur?
Dur.
Ha. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bana çıkan kartlar çok iyiydi. Ve Dress'te çıkan kartlar da çok iyi. Arkadaşlar bir sonraki videoda ben de bu paketten alacağım. Merak etmeyin.
Ama ben de paketten alacağım ama pazardan almayacağım.
Nereden alacaksın?
Yine bunun aynısını alacağım.
Ha, bunun aynısı. Ben bundan iki tane alacağım ya. Sen pazardan al bir tane.
Niye?
Kanka pazardakiler iyi çıkıyor oğlum. Declan Rice falan çıktı.
Ama ben bundan alacağım.
Tamam o zaman sen de iki tane bundan al istiyorsan.
Tamam.
Ve arkadaşlar ben de iki tane, ikimiz de bundan alacağız. Ve arkadaşlar iki tane olmayabilir ama videomuzun sonuna geliyoruz. Kahraman kartlarımız.
Hepinize bye bye.
Dur lan, kahraman kartlarımız bunlar. Bende de Declan Rice, Mbappe ve Black Edition Muhammed Salah var. Bu kartlar da çok iyi. Ve hepinize bay bay arkadaşlar.
Hepinize bunlara bir bakın.
Benim Aa, bunlara bakın.
Bunlara da bakın. Hepinize bye bye.
Bay bay arkadaşlar.